İnanır mısın? Ben TikTok kullanmayı bilmiyorum. Keşfetime sürekli twerk atan karılar çıkıp duruyor. Böyle ekran ortasına Arapça yazıları falan geliyor. Algoritmayı düzeltmem için de gidip farklı farklı şeyler aratıp izlemem gerekiyormuş. İşte tam bu noktada önüme sürekli ünlü dizilerin kesitlerinden videolar çıkmaya başladı. Ama işin saçmalık seviyesi burada bitmiyor. Çünkü bu dizilerin RP grupları var. İnsanlar kendilerini gerçekten dizideki karakter sanıp günlerce yazışıyorlar. Ben de bugün aklımın erdiği kadar ünlü dizilerin RP gruplarına sızmaya çalışacağım. Eğer sen kanalıma abone olup video like, hype ve yorum bıraktıysan başlayabiliriz. Beni Instagram'dan takip edebilirsin. Bu video herhangi bir topluluğu aşağılamak veya insanların eğlencesini mahvetmek için yapılmamıştır. Amacım sadece bu gruplara dahil olup içeriden komik ve keyifli anlar çıkarmak. Gruplardan bahsetmiştim. Elimizde dolu dolu RP grupları var. Hepsini gidip teker teker yazdım ve yapmam gereken tek şey cevap vermelerini beklemek. Bir süre bekledikten sonra 3 kişiden cevap gelmiş. Sen beni nereden tanıyorsun ya? Lütfen beni alın. Her rolü yaparım. Ne rolü? RP grubu açmadı mı dostum? Yok. Sohbet grubu. Ha, o da olur. Ekle. Abi beni gruba alacaktın. Herkes Windows ekleyin falan demiş ama benim maalesef param yok. Yapacağım bir şey de yok. Ha, gördü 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 gördü. Aa, yazıyor yazıyor yazıyor. <laughs> Kurdiş. Kurdiş yazmış. <laughs> Sen miydin kardeş? Evet abi. Eşref Rüya Mafya dizisi grubu RP'si için yazmıştım. Bekle sen kuralları atıyorum. Küfür ahlaksız kesinlikle yasak. Siyasi konuşma yasak. Odalarda oynanırken arkadaşım açmak yasak. Kabul ediyorum abi. Eşref Rüya ne grubu? Aa, eklendi. Eşref Rüya dizisi ikinci sezon RP grubu. <laughs> Bu ne amına? Susun beyler. Susun dedim. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar ben yeni geldim. <laughs> Ya bunlar gerizekalı oğlum bunlar. Gece gece ne yapıyor? Gecenin saat 12'ye geliyor ya. Arkadaşlar gece gece ne yapıyorsunuz burada? Saat 12. Bunun şerefini 10 dakika sonra öyle yapacağız. Bir profillerine bakacağım. Mardin Kralı. <laughs> Eşref'in <laughs> Eşref'in acı rüyası. <laughs> Bu ne amına? Gitmiş bir de yazmış. Ya bunlar ne ya? Dostlarla foto. Ne yapıyor? Aha arıyorlar arıyorlar. Sesim geliyor mu abi?
Geliyor kardeşim, geliyor.
Eyvallah abi. Eşref'in acı rüyası burada mısın abi?
Alo.
Gel.
Abi rol mü dağıtacaksınız?
Aynen. Arkadaşlar Eşref Rüya benim. S**erim sizi. Bak düşmeyeceksiniz bana.
Ya
Duydunuz mu?
Eşref olmayan yok.
Bu rolü benden başka iyi bilen yok.
İsteyen yok zaten.
Zaten geçen biri geldi burada birinci sezon hatırlıyorsanız.
Eşref olmak isteyen yok zaten.
Bak benim lafımı kesme. Biliyorsunuz. Birinci sezon biri geldi ve rolü yapamadı. Ama ben bu rolü çok iyi yapacağımı güveniyorum ve Eşref rolünü ben alıyorum. Yakup kim olmak ister? Yakup Baba.
Aga benim geliyor mu?
Tamam sen ol. Ben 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 diyen olsun o zaman. Sen niye sessiz konuşuyorsun bu arada? Bir sıkıntı mı var evde?
Aga. Aga
Eşref abi.
Efendim kardeşim.
Ben Eşref...
Ben Eşref... <laughs> Pardon abi. Ben abi Eşref Rüya dizisini çok bilmiyorum da ben ne olabilirim?
Ya sen ne ol biliyor musun? Sen Kenan ol istersen.
Ne olayım abi?
Kenan.
Kenan. Tamam abi. Ben bilmiyorum Kenan'ı da. Yani çok bilmiyorum.
Tamam.
Çok adapte değilim abi RP gruplarına falan. Ben Muhteşem Yüzyıl RP'si yapıyordum abi.
Hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Biz de öyleydik yani.
Aga ben kadın olacağım.
Ben Müslüman olacağım ben.
Bence kimse Yakup Baba olmasın. Kimse olamaz çünkü. Sen Kenan mısın kardeşim?
Evet sen Kenan'sın.
Ben Kenan'ım abi.
Bendensin kanka ya.
Yani biz ikimiz değil mi abi? Şimdi ikimiz dolaşıyoruz biz. Öyle arttıracağım biraz abi.
Bilmiyorum.
Okul var, ben çıkıyorum hadi.
Okul var çıkacağım dedi abi. Geç oldu ya saat.
Okul var çıkacağım mı dedi.
Öyle dedi abi. Abi bence at gruptan.
Ya ben zaten bu çocuğu en başından beri almayacaktım gruba. Almayacaktım ya.
Aga, sakin ol ya. Bir şey söyleyeceğim. Aga bu Adana 01 türemeleri, şu resimleri olmasın ya.
Dostum sen niye Zayda koydun profiline? Sıfır Eşref Rüya dizisi burası. Burası her yere benzemez. Bütün RP gruplarına benzemez. Eşref Rüya dizisi bu.
Beni lütfen atmayın, ben hemen değiştireceğim.
Tamam değiştir aga.
Bitir kardeş, böyle şey olmaz ya. Eşref abi burada koyayım.
Bak küfür ve ahlaksızlık kesinlikle yasak dedim ben size. Hatırlamıyor musunuz ya?
<laughs> Özür dilerim.
Hazinedir. Sabredin hesaplaşırız demiş biri.
O şu an başladık mı abi RP'ye?
Yani şu anda bana racon koydu ya.
Aynen.
Ben ona bir karşılık verdim.
Hayır ben RP dışı söylüyorum bak. Ben senden yaşça büyüğüm. Sen kaç yaşındaydın?
Ben 25. Şimdi arkadaşlar Kadir ve Kenan role başlıyor. Kimse bir çıt çıkartmasın. Eğer çıkartırlarsa onları direkt buradan atıyorum. Bak direkt hiç. Anladınız mı beni?
Tamam aga.
Evet abi. Tamamdır.
Başlayın şimdi siz. Herkes sussun.
Tamam. Kenan.
Efendim abi.
Eşref benim kardeşim. Duydun mu? Ona böyle bir şey yapmam.
<laughs> Pardon abi, mikrofonu çok kötü. <laughs> Pardon abi.
Adam gülüyor aga ya.
Ya bak böyle olmaz kardeşim. Böyle olmaz.
Yok Kaan abi, Kaan abi.
Gülmeyin.
Abi ben Five'da falan rol yaptım da ben bu kadar RP yapmadım. Kusura bakma Kadir abi, sen kusura bakma. Baştan başlayalım isterseniz.
Tamam bak baştan başlıyoruz ama yani gülme mülme olmasın lütfen.
O hangi dizi?
<laughs> Tamam abi, özür dilerim.
Tamam başla şimdi. Başla.
Tamam, baştan alıyoruz abi.
Aga. Kenan. Aga. Aga ben Eşref'e böyle bir şey yapamam. Ya bu gülüyor ama ya. Çıkacağım ben. Böyle olacak. Ciddi bir şey.
Böyle olmaz ki ama.
Abi vallahi
Bak
Çok çabuk çıktı adam.
annem geldi. Kaan abi, abim geldi.
Ya aga başkası Kenan olsun ya.
Kadir abi tamam, kusura bakma, özür dilerim.
bak bak. Başkasını alacağım bak yapamayacaksan.
Kaan abi çok özür dilerim.
Bak hazırsan baştan alacağız.
Kusura bakma bir saniye.
Ay ay.
Tamam başlayalım.
Tamam başlayın şimdi.
Eşref benim kardeşim. Kenan.
Aga. Aga.
Kenan ben ona böyle bir şey yapamam asla. Duydun mu beni?
Aga. Ama Eşref bizi bulursa harbi kafamıza sıkar. Bak aga yapma şöyle şeyler. Kadir kendine gel. Sen yetilerin başına geçeceksin Kadir.
Aa. Oo.
Kestik, kestik. Süper arkadaşlar, süper. İşte sizden beklediğim performans bu. Tam kimin rolünü alıyoruz başka şu anda?
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Abi Yakup Baba olabilirdi de Yakup Baba çıktı ya.
Yakup Baba nereye gitti ya? Müslüm, burada mısın?
Buradayım buradayım.
O zaman Müslüm'le bir kim vardı başka? Gürdal.
Evet.
Başlayın bakalım. Dinleyelim sizi.
Gürdal sen başla, ben devamını getireyim.
Tamamdır tamamdır. Müslüm Hacı Eşref'e sıkmışlar ya. Duydun mu haberleri, ben dellendim.
Vallahi her zaman namaz kılmak lazım her zaman.
Hadi gel bir bakalım şuna.
Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle her şeyin üstesinden geleceğiz.
Kardeşim o zaman sen abdestini al. Ben arabayı hazırlayıp hemen çıkalım.
Elhamdülillah. Herkes İslamiyet'e yayılacak.
Neyse bu şu adamları bir vuralım da.
Kestik, kestik. Kestik, kestik. Tamam, uzatma, uzatma. Bravo beyler. Bravo. İşte beklediğim performans tam olarak buydu. Tam olarak. Şimdi bir saniye.
Ama harbi güzel atlar.
Bir tane de senle ben çıkalım.
Rol mü?
Evet.
İyi çıkalım madem.
Tamam hadi hazırım.
Tamam, şimdi herkes sessiz olsun. Konuşanı yakarım.
Tamamdır abi.
Ben bugün şimdi neler çektim Eşref, sen biliyor musun? Ya sen gireceksin, içeride çürüyeceksin Eşref.
Ya sen ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ya sen ne diyorsun ya?
İçeride çürüyeceksin Eşref. Çıkamayacaksın içeriden. Ben bugünlere gelmek için neler çektim. Kimleri ezdim?
Ya sen bugünlere gelmek için her şeyini verdin. Ama kendini harap ettiğin hangi insanın umurundasın? Ha? Onu söyle bana.
Yetimler ikimize ağır gelir Eşref. Yakup Baba hepsini seçti, hepsini seçti. Ama
Bir saniye, bir saniye. Şu anda kim güldü? Kim güldü? Bir saniye, bir saniye.
Ya bir dakika bir dakika.
neler
Trollük yapma canım ya. Trollük yapma canım ya.
Kim
Çık hadi
onun gözünde
yaptı onu?
gruptan.
Kim yaptı?
neler yaptığını bir bilsen hiçbir zaman beni görmedi.
Bir saniye, herkes sussun. Bir saniye, bir saniye. Bakıyorum şu anda kim yapmış.
Rolümü kestiniz ama.
Adam gibi adam. Sen mi yaptın onu?
Ben ne yapayım abi? Ben mikrofon kapattım.
Emin misin bak?
Mehmet abi. Abi bence siz yanlış yaptınız. Ben devam edin.
Yalan söylüyor yalan söylüyor.
Nasıl yapalım peki?
O yaptı.
Yo devam edin. Ben bir şey yapmadım abi. Mikrofon kapalıydı.
Kaan Aga.
Evet.
Bence sen şeydi, hepiniz tek Eşref tek.
Tamam. Tamam, bir saniye. Şimdi baştan alıyoruz. Her şeyi kestik.
Tamam.
Tamam abi harbiden güzel bir RP izleyelim abi ya.
Şimdi bana söyle. Tamam, tamam. Hadi şimdi sen başla. Ben devam ettireceğim onu, tamam mı?
Yakup Baba beni hiçbir zaman görmedi. Hep Eşref, hep Eşref, hep Eşref. Ne yapsaydım ya, ne yapsaydım? Başka türlü yetimlerin başına geçebilir miydim? Eşref, öleceksin.
Yalan söyleme. Yalan söyleme. Yalan gürültü çıkartır. Hakikat ise daima sessizdir. Kadir.
Öleceksin Eşref içeride. Duydun mu beni? Sen, Gürdal, Müslüm. Hepiniz.
Bir kadına zarar veren herkes her türlü muameleyi hak eder. Bir saniye.
Kardeşim dedim aga ben sana. Niye bir gece rol atıyorum ya? Aga artık yapacak bir şey yok.
Kestik, kestik.
Oh bravo. Çok iyi yaptınız abi. Yemin ederim çok iyiydi.
Helal olsun abi.
Eyvallah kardeşim benim,
Harikaydı.
Efsaneydi.
eyvallah. Eyvallah.
Aga, Kaan Aga. Şimdi başroller biziz ya.
Efendim kardeşim. Evet.
Agam şey yapalım. Şu Sahnesi var ya, benim karakterin ismi ne lan? Kadir Eşref'e şey yapıyor hani. Racon kesiyor sahnesi. Eşref diyor sen yetimleri bulaştıramazsın falan. Onu yapalım. Başrol biz, çok biz yapalım bugün.
Bir saniye. Onu yapamam ya galiba.
Aga niye? Hayır, sen geçen haftakinin aynı mantığını yapıyorsun ama şu an.
Ya şimdi.
Geçen haftaki de Eşref'i beceremedi. Sen de beceremiyorsun.
Hayır yani şimdi ben yaparım da olmaz.
Tamam abi o zaman şey yapalım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sus, sus. Hayır.
Ama sen rol yapmıyorsun. Herkes bildiği işi yapsın.
Ben yaptım, ben yaptım. Şimdi aranızda rol yapmayan kaldı mı gençler, çocuklar?
Abi şey kaldı. Eşref <laughs> Sikicik. Bir de gerçek ligin agırlığı.
Tamam, siz ikiniz neydiniz?
Onlar kaldı.
Neydiniz siz?
Vallahi ben vasıfsız elemanım abi, bana bir şey vermediniz.
Ya sen ne diyorsun ya?
Rol yok diyorum abi, rol yok diyor.
Ne dedi? Belli olmuyor bunun ya. Bu nereden konuşuyor? Götünden mi konuşuyor? Ne? Bir daha söyle bakayım. Sen kimsin? Kimsin? Kimin rolünü aldın diyorum sana.
Rol almadım abi, ben rolsüz adam.
Ya ne diyor bu adam? Ne diyor ya? Ne diyor? Diğerinin adı ne? Diğerinin adı ne? Evet.
Onun RP'sini çevirelim. Kadir abi ister.
Ne oluyor?
Aga, yetimler artık elimize bakıyor.
Ne? Sen ciddi misin lan? Oğlum. Çok iyi lan bu. Çok iyi haber. Ozan var ya, Eşref'i de bitiririz. Yetimlerin başına da geçeriz. Her şey yaparız aga. Her şey avucumuzun içinde.
Eşref kaldı. Eşref mi kaldı? <laughs> Aga bir şeyler yapacağız ki bu Eşref'i bitireceğiz. Ama bir plan var aklımda. Bir işe yarayacak bu sefer.
Nedir aga? Nedir? Ne yapacağız?
Eşref'i içeri attıracağız.
Pardon duyamadım abi. Bir daha söyler misin?
Eşref'i içeri attıracağız.
Kadir. Bizi kimse tutamaz bir daha bu saatten sonra.
Yetimlerin başına ben geçeceğim. Sen de koltukta olacaksın.
Selamun aleyküm Kadir Efendi.
<laughs> Gürdal?
Nasılsın? Keyfin yerinde mi? Aslan parçası.
Ne işin var burada? Niye geldin kardeşim?
Bakıyorum keyfin yerinde. Eşref yaralı. Senin keyfin yerinde güle oynaya.
Ya, hayır Gürdal, hayır.
Oturuyorsun burada.
Eşref'i ben aradım. İyi mi? Nasıl oldu?
Eşref iyi de ben seni daha iyi gördüm. Senin üzülmen gerekirken, Eşref'in yanında olman gerekirken burada güle oynaya viski içiyorsun lan.
Eşref benim kardeşim.
Derdimizden içiyoruz aga.
Yetimlerden değilsen konuşmayacaksın bu masada. Eşref senin değil, benim kardeşim.
Eşref senin ne kadar kardeşinse benim de kardeşim Gürdal. Ay Gürdal dedim.
Abi olmadı, RP tekrar alalım.
Kadir.
Şimdi neydi hata yaptınız? Ben tam anlayamadım bak.
Abi Gürdal dedi, RP'nin içine sıçtı yani.
Hayır, şaşıracaksın, yapmıyorum.
Bak hayır. Atacağım kardeşim.
Aga.
Her hafta aynısı. Her hafta. Yani bak adamlar ne güzel rap'i devam ettiriyor, ettiriyor, ettiriyor. Sen geliyorsun içine sıçıyorsun, gidiyorsun ya. Her seferinde aynı oluyor.
Yine aynısı oldu işte.
Sonra geliyorsun benden özür diliyorsun. Abi ne olur.
Arkadaşlar role girerse artık sahneleri hiç çekemeyeceğiz artık.
Abi ne olur. Her seferinde seni affediyorum ben.
Yaptım ya.
Selamun aleyküm Kadir Beyefendi.
Oo Gürdal, aleykümselam.
Aleykümselam Gürdal.
Aleyküm selam, aleyküm selam da ben sizi pek mutlu gördüm.
Yo. Eşref nasıl oldu?
Vallahi Kadir vurulmuş hastanede yatıyor.
Bak, bak, bak. Rol hatası.
Bak gene oldu.
Harbi yapamıyor bu.
<laughs>
Eşref abi.
Bunu, aga bunu atalım ya.
Dur dur.
Adamı gruptan mı attın?
Ya boş boş roller yapıyor. Ben de onu...
Aga kim olacak Gürdal?
Abi bir şey diyeceğim ya, ben çok sevdim grubunuzu da. Yani ben siz sıfatınızı bizi gece gece ne yapıyoruz burada ya?
Ne?
<laughs>
Ne?
At
Yoksa?
Kuralını s**eyim ben Eşref abi.
Ha?
hadi çık gruptan.
Git lan buradan git. Atıyorum ben seni. Yürü git.
Tuvalet ya.
Gerizekalı.
Tuvalet.
İğrenç yaratık.
Ne?
Ben nereye düştüm ama? Sabah uyandığımda Hürrem Sultan'a mesaj gelmiş. Bali Bey olur musun falan yazmış bana. Ben bir fotoğraf falan koydum işte. <laughs> Gruplarında.
Çok severiz. Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var. Sarılara biteriz.
Lan ananı avradını şimdi. Vallahi sultanım taş gibisiniz. Sultan Süleyman Official gruptan ayrıldı. <laughs> Evet, video bitti. Elimden geldiğince güzel anlar çıkarmaya denedim. Eğer video hoşuna gittiyse abone olmayı, like, hype ve yorum atmayı sakın unutma. Seni seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakal.
Aga, Kenan.